Merhaba arkadaşlar, bok gibi bir video ile karşınızdayım. Serverdan nasıl banlanır ve server'ı nasıl eklersiniz onu göstereceğim. <laughs> Şimdi bakın banlandım yani. IP gördüler, ha siktir, neyse. Ban et diyor. D ban hammer has free kim bilmem ne bilmem ne diyor işte. Şöyle bir sistem. Gir abi, abi nokta neyse. Şöyle herhangi bir blok fark etmiyor. Slime Witcher'dan. Yüksekliği de fark etmiyor ama böyle olacak. Şuraya bir tane dispenser. Buraya kar topu koyacaksınız arkadaşlar. Bir tane kar topu yetiyor. Plugin olmadığı için sadece kar atacak. Gördüğünüz gibi sadece kar atacak. TNT atalım bir de. Şöyle. Allah bu ya. İşte buraya da TNT atacak. Şöyle olacak yani. TNT bir de şey alalım. Heh, tamam. Şöyle olacak yani. Mesela bu eve attınız. Ya kar topu geldiğinde patlayacak işte. Her neyse yani yapın şunu. Serverları hackleyin oğlum yani. 19 server ekledim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Bye.